Herkese selamlar dostlar. Bugün SkinsVIP'teyim. 78 dolar bir bakiyem var. Düşük bakiye bu sefer katlamayı deneyeceğiz. Bu arada siz de depozit atmak istiyorsanız buraya benim kodumu yazıp stun yazıp apply dediğiniz zaman %20'lik bir bonus alıyorsunuz beyler. 20 atarsan 25 alırsın. 25 atarsan böyle 30-32 falan civarı alırsın yani. Şu an tam hesaplayamadım. Yakında çekilişler başlayacak arkadaşlar. Şimdi buradan 78 dolarımız olduğu için, bu arada yeni kasa gelmiş galiba. Düşük bakiyelerle, yani düşük kasalar açacağız mantıken. 5 vurdum 1. 5 dolara ne verdin? 1 dolar verdin. Bir kez daha deneyelim seni. Yani çok da peylemiyor. Support kasası bayağı fazla veriyordu. Direkt all-in atarım. Attım hatta. Hadi oğlum. Yani güzel gibi buraya. Şu Neon Rider. Aynen öyle. 91 verdi. Bir tane daha attım. Yine bir Neon Rider'ımız var. Çok güzel oğlum. Evet, burası sikti bizi. Ha, çok da değilmiş. Okey. Tamam. Ya bu neymiş amına koyayım ya. Ne amına koyayım? Allah Allah. Bu arada ne verdi amına koyayım ya? Evet beyler, devam edelim. En son support açıyorduk. Değişelim mi? Bir escape'e dönelim. Güzel attı. Cyclex attı. 20 dolar ama kurtarmaz ki. Yok, bu kasa hiç vermiyor. Buradan çıkalım abi. Ne açabiliriz? Sende bıçak var mı? Profilin var ama bıçağın var mı? Yok amına koyayım. Ama 137 dolarlık şeyi var. Yani 10 dolara göre payleyecek skinler var ama deneyelim abi. Şu ikisi ya da üçü. Kötü. Son bir beşli vurdum.
Ödesin ya, bu pahalı olsun. Ananın amıymış be birader. 50'ye de 11 vermezsin be. O kadar vicdansız mısın amına? Support'tan şaştık ya, o yüzden battık amına koyayım ya. Bak, support bile bize taşacak geçiyor. 4 açamıyoruz. Benim bir tane size önerdiğim kasa vardı. Nerede o amına? Kaldırdınız mı lan o kasayı? Adamlar galiba kasayı kaldırmış. Bu arada Aludex'in kasasından açacağım galiba. Buraya kendi kasama eklettirmem için beyler depozit atmak lazım. Onun için de sizin desteğiniz lazım. Bir tane kırmızı. 24'ü karşılamadı ama. Attım. Oğlum çok iyi var bu arada da. Ne verdin? Leş attı ya. Bu ne amına koyayım? Ali sikti bizi. Bu ne? Al değil ki bu. Allah Allah. Anlat güzel bir şey. Amına koyayım, sticker atma be. Üçler üçler yatırdı bizi valla. <laughs> 4 dolarımız kaldı. Battık amına koyayım. 5 tane attım bundan. Evet, başımızı aldık. Ay ay. Beyler bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum beyler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.